Selam. Bugün hava o kadar güzel ki böyle resmen cezbediyor insanı. Çok güzel. Az önce Mira'yla balkona çıktık. Böyle birazcık güneşlendik. D vitaminimizi aldık ve bugün zoraki dışarıya çıkacağız arkadaşlar. Ee, aslında böyle biraz kıpır kıpır içim heyecanlı ama tabii bir yanımda biraz endişeli. Çünkü hastaneye gideceğiz. Ee, biz geçen ay da hastaneye gittik. Mila'nın çok huzursuzlukları vardı. İşte geceleri ağlayarak uyanıyordu. Bir de menenjit aşısı vardı. Ee, sonra tahlil falan yaptı doktorumuz. Ben size bahsetmedim sanırım bunlardan. Hemen kısaca bir özet geçeyim. O tahlillerde kan değerleri düşük çıktı Mila'nın. Bir de B on ikisi düşük çıktı. O yüzden bu ay da gitmek zorunda kaldık. Hani hem bakacak kan değerlerine, ilaç vesaire verdi onlar için. Hem bakacak, tekrardan kontrol edecek. Hem de bakalım sekizinci, sekizinci ay kontrolümüzde olacağız bugün. Bunun dışında e, beni dün akşam çok geren bir konu oldu arkadaşlar. Bu videoyu büyük ihtimalle size pazar günü yayınlayabileceğim. Ama çarşamba günü çekiyorum. Hatta e, bugünkü atacağım videoyu bile o yüzden atamadım. Çünkü e, yorumlarla uğraşıyordum açıkçası. Her videonun altına muhakkak bir kişi, minimum bir kişi çıkıyor böyle işte eleştiri yapıyor. Tamam, e, YouTube'tayız, eleştiriye açığız, evet bunu biraz tüm YouTuber'lar hakkında konuşmak istiyorum. Fakat eleştirinin de bir dozu var. Yani kalkıp da kimsenin çocuğunu eleştiremezsiniz. Kimseyi böyle kırıcı bir şekilde eleştirme hakkınız yok. Ee, şöyle bir kişi bir yorumun altına, biliyorsunuz ki ben sizinle ek gıdayı paylaşıyorum. Yani ben e, Mila, Mila şu anda ek gıdaya başladı ve ben sizlerle ek gıdayı paylaşıyorum ve birçok anneden e, dua alıyorum, ne bileyim teşekkür alıyorum. Hani sizlere burada yardımcı oluyorum ve birçok anneye de yardımcı olabildiğimi düşünüyorum. Doktorumun Mila'ya söylediklerini, doktordan öğrendiklerimi, araştırdıklarımı, öğrendiklerimi, Mila'ya yaptıklarımı. Aynı şekilde ben de sizlerden fikir alıyorum zaten. Hani fikir alışverişindeyiz burada, her zaman söylüyorum. Bir arkadaşımız, kim olduğunu bilmiyorum, araştırıyorum, bütün yorumlarını kaldırmış dünden sonra, beni engellemiş ama bu onu bulmayacağım anlamına gelmiyor. Birkaç arkadaşımla iletişime de geçtim. Bulunacaksın yani bu videoyu da izliyorsan. Çünkü e, herkesin bir çizgisi vardır değil mi? Bir kırmızı noktası vardır. Benim de çocuğum, her annenin çocuğudur zaten. Anne olan herkes beni çok iyi anlayacak. Şey yorumlar, şöyle yorumlar. Paylaştım hatta birkaç, birçok arkadaş, yüzlerce kişi gördü. Yüzler, yani iki yüzü küsür en son yorum vardı. Sonra kaldırdım daha fazla gerilmemek adına. İşte sürekli Mila Mila, sürekli ek gıda ek gıda, anladık işte bir senin mi çocuğun var. İşte sürekli Mila'dan bahsediyorsun. Aynı ek gıdaymış bitmemiş. Böyle ama bir sürü hani tek bir makale halinde değil, bir sürü böyle sırayla yazmış işte, kusmuş yani kendini. Neyse ilk de ek gıdaya falan takılmadım arkadaşlar. En son yaptığı yorum beni bayağı bir gerdi yani, öyle böyle değil. Şu an ellerimi şu an sıkıyorum ellerimi konuşurken. Neyse demiş ki işte e, Mil-, nasıldı ya yorumu da tam olarak hatırlayamıyorum. Tam doğru söyleyemeyeceğim büyük ihtimalle. Ee, Mila'yı Mila'yı koyarak daha çok izlenmeye çalışıyorsun gibi bir şey. Çok şey söylemek istiyorum aslında ama hiçbir şey demeyeceğim. Ben onunla yasal yollardan çok güzel bir şekilde bu söylediklerini ona güzel bir şekilde yedireceğim, böyle bunu bilsin buradan beni izliyorsa. Ee, böyle bir şey asla olamaz ki bir anneye söylenebilecek en kötü şeylerden biridir sanırım böyle hani. Neyse. Öyle bir yorum yapmış. Orada tabii ben böyle biraz bayağı bir gerildim. Sizlerle de paylaştım. Çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir aile olmuşuz ki burada. O kadar böyle birbirimize kenetliyiz ki. Sizler benim arkadaşımsınız. Her zaman söylüyorum ki zaten hitap ederken de sizlere YouTube ailem diye hitap ediyorum. Gerçekten böyle, eee, çok güzel yorumlar aldım. Beni çok duygulandırdınız ki anneler özellikle bayağı bir böyle onlar da gerildiler benimle birlikte. Anne olanlar özellikle ki anne olmayanlar bile hani beni anlayabildi burada. Çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki benimlesiniz. İyi ki burada hep beraberiz. Ama rica ediyorum, böyle insanlar varsa şu anda beni izleyen de izlemeyebilirsin. İnanın ki benim de böyle mesela videosunu izliyorum. Bir sürü YouTuber var. Çok kişi izlemiyorum ama izliyorum, atıyorum. İşte beğenmedim. Sessizce çıkıyorum o videodan ya. Görmek istemiyor muyum? Ana sayfama mı düşüyor? Arkadaşlar birisi zaten anlatmış. üç nokta var orada. Basıyorsunuz ona. Bu videoyla ilgilenmiyorum dediğinizde bir daha karşınıza çıkmayacak zaten o video. Yani ne beğenmeme butonuna basıyorum, ne hani, e, bir şeyler yazıyorum. Yani burada böyle sadece ben değil, tüm YouTuber'lara çok daha büyük hakaretler alan arkadaşlarım var. Hepsi de çok güzel yasal yollarla böyle ağlatıyorlar ya. Bunları mı istiyorsunuz <laughs> yani bu yapan insanlar, yazan insan? Sessizce çık git ya videodan izlemiyorsan, hani beğenmiyorsan veya ilgini çekmiyorsa. Ben bile bazen düşünüyorum hani çok mu diyorum acaba ek gıda ek gıda gidiyoruz ama inanın ki attığım videolara da bakabilirsiniz. Şu anki kitlem, ben buraya çeyiz videosuyla başladım arkadaşlar. Biraz uzun olacak bu video. Umarım sıkılmıyorsunuzdur ama açıklamak istiyorum bazı şeyleri. Çeyiz yapıyordum o zamanlar. Ee, işte evimizi birlikte düzenliyorduk Rıza ile. O videoları çekiyordum. Günlük vloglar çekiyordum. Çeyiz yaparken size yardımcı oluyordum ki hala çeyiz videolarımdan faydalananlar var. Bana yazıyorlar. Evlenirken işte videolarım vardı. Evlendikten sonra yine ben çeyiz üzerinden biraz yardım etmeye çalıştım. Evimi nasıl dekor ettim, neyi nereden aldım. Her şeyi sizinle paylaştım ki birçok kişiyle evimiz neredeyse aynı. Bana fotoğraf falan atıyorsunuz. Tabii çok mutlu oluyorum. E şimdi de doğal olarak ben hayatımı paylaşıyorsam burada şimdi çocuğum var. Mila ile tabii ki de vakit geçireceğim. Tabii ki de Mila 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 olacak yani. Ne olsun benim çocuğum varken ben kalkıp e, Şahsen makyaj çekmiyorum. Burası bir makyaj kanalı değil. Makyaj kanalları var. Onları izleyebilirsiniz makyaj görmek istiyorsanız. İşte temizlik yaparsam evimde çekiyorum mutlaka. Hani çekmeye çalışıyorum. Sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Bunun dışında hani çok işte böyle günlük vloglar çekiyorum mesela. Karantina günlerine başladık bu ara. Diyorum ki işte çok sıkılmasın. Hani sıkılmasınlar. Atıyorum bile günlük neler yiyor onları çekiyorum ki çok ilgi görüyor videolar. İlgi gören videolardan devam ediyorum. Bu ne demek ilgi görmesi? Demek ki hoşunuza gidiyor. Demek işinize yarıyor. Ben de bu şekilde devam ediyorum ki çoğunlukla size soruyorum nasıl videolar çekeyim diye. Çoğunluk ne isterse ona göre video çekiyorum, paylaşıyorum. Gelip de buraya yersiz yersiz konuşmak, yersiz yorumlar yapmak, ya, uzun zamandır belki böyle bir konuşma yapmamışımdır. Çünkü takılmamaya özen gösteriyordum ama nereye kadar takılmayacaksınız? Gerçekten bir süreden sonra sabrınız taşabiliyor, takılabiliyorsunuz olaylara. Ama dediğim gibi böyle Mila gerçekten kırmızı çizgim. Yani bir yakınım bile görmez gözüm bu konuda ki sen kimsin bana yorum yapıyorsun fake hesaptan. Kim olduğunu daha çok yakında bulacağım inşallah. Söyleyeceğim şu ki hiçbir YouTuber bu hakaretleri, hakaret eden olmadı tamam ama yersiz eleştirileri, hakaret edenler de var başka arkadaşlarıma. Hak etmiyor. Gerçekten hak etmiyor yani. Biz burada yani bir makyaj kanalı da olsa o bile size orada makyaj yaparken e, öğreniyorsunuz yani bir şeyler. Makyaj tekniklerini öğretiyor mesela. Size bilgi vermek için videolar çekiliyor. İnanın ki ek gıdaya yeni başlamış o kadar çok anne var ki hiçbir şey bilmeyen. Ve bana hep diyorlar ki çok iyi geldi videoların, çok iyi oldu vesaire. Amacım ne? Yardım etmek. Yani burada sizlere fikir vermek. Sizlerden de fikir alıyorum. Yani bu şekilde biraz böyle içimi dökmek istedim. Dediğim gibi beğenmiyorsanız sıkılmış olabilirsiniz. Ee, izlemek istemiyorsanız sessizce videodan çıkarsınız. Görmek istemiyorsanız abonelikten çıkarsınız. Bu şekilde sessizce veda <laughs> edebilirsiniz kanalıma arkadaşlar. Hiç yersiz yere germeye, gerilmeye gerek yok. Bakalım bu arkadaşın yazdıkları nerelere gidecek? Belki gelişmelerden haberdar ederim sizi. Belki sıkmamak için etmem. Bilmiyorum ama canı ufaktan bir güzelce yanacak. Şimdi Mila'yı alayım. Mila'yı giydireceğim. Hazırlanacağım. Güzelce hazırlanacağız. Maskelerimizi takacağız. Eldivenlerimizi takacağız. Yanıma e, kolonya, dezenfektanı bulursam alacağım ve hastaneye gideceğiz. Bakalım doktorumuz neler söyleyecek. Bunları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. E, umarım güzel sonuçlar alırız. Umarım kan değerleri yükselmiştir Mila'nın da. Ah, umarım güzel haberler alırız. Şimdi Mila'yı alayım, biraz onu görün. En sevdiği oyuncağını da yanına almayı planlıyorum. Çünkü artık böyle doktora gittiğimizde anlıyor. İşte muayene ederken, bakarken falan soyduğumuzda bayağı çığlıklar, ağlamalar. Bu kimin oyuncağı? Bu kimin oyuncağı? Bu kimin oyuncağı? Bu kimin oyuncağı?
Ve sizlere tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten böyle bir şey olduğunda, geçen yıl da bir olay olmuştu. Burada anlatmadım ama Instagram'da işte bir arkadaş beni yersiz yere suçlamaya kalktı ve hep beraber böyle öyle bir birlik olup ona onu yağmalamıştınız ki. Yani böyle çok minnettarım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hani bütün böyle samimiyetimi sizlere yansıtabilmişim burada. Hani e, kendim gibi olmuşum burada ki siz de beni ben olduğum için seviyorsunuz burada. Ve gerçekten ben de hepinize ayrı ayrı çok değer veriyorum ki siz de zaten bunu biliyorsunuz, anlıyorsunuz. Artık her yoruma elimden geldiğince cevap veriyorum. Hepinizin sorularına elimden geldiğince dönüyorum derken bir konuya hemen <laughs> değineyim. Sonra da kapatayım artık. Ee, şey arkadaşlar, bu ek gıda ile ilgili kağıtları size atacağımı söylemiştim. Instagram'dan olabildiğince herkese dönüş yaptım. Gerçekten günde kaç mail alıyorum? elliyi geçiyordur. Mail daha zor atılıyor ve elimden geldiğince böyle eritmeye çalışıyorum. Maillere dönmeye çalışıyorum. Dönemediğim birçok kişi var. Sakın sanmayın hani dönmeyeceğim, döneceğim. Ama sırayla gerçekten çok fazla mail aldım. Instagram'dan bayağı bir döndüğümü düşünüyorum. Hani geç de olsa bir hafta da geçse, iki hafta da geçse, hatta bir ay bile geçebilir. Emin olun ki her akşam bile uyuttuktan sonra uğraşıyorum onlarla, biraz göndermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve mesaj veremediğim kişiler de oluyor arkadaşlar. E, yetişemiyorum gerçekten. Yetişemediğim noktalar oluyor. Onlar da hani şöyle anlaşılmasın Müge bize cevap vermiyor vesaire diye dönemediğimdendir, büyük ihtimalle cevap veremediğimdendir. Elimden geldiğince herkese veriyorum. Biz şimdi hazırlanalım ve hastanenin yolunu tutalım. Umarım hiçbir şey olmadan böyle fırt, hemen böyle dikkatli dikkatli girip çıkarız. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım sizlere yolları, sokakları, insanlar var mı? İşte hastane kalabalık mı vesaire. Ben de aşırı <laughs> heyecanlıyım şu anda dışarı çıkacağımız için. Öyleyse görüşürüz bir yerlerde artık. Sanırım Mila hastaneye gideceğimizi anladı. O kadar huzursuz ki ağlıyor. Ve biz böyle birlikte anne kız takım olduk. E, uzun zaman sonra ilk defa dışarıya çıkınca insan ne giyeceğini şaşırıyormuş gerçekten. Ya bir şey soracağım. Böyle Mila ağladığında benim elim ayağıma dolaşıyor. Mesela doktor da çok ağlıyor. Ne soracaksam hepsi aklımdan gidiyor. Siz de böyle oluyor musunuz? Yani hiç hiçbir şey aklıma gelmiyor. O an böyle bir oluyor benim. <laughs> Kafam karışıyor tamamen. Durması için kumandayı verdim. Normalde oynatmıyorum kumandayla. Sadece şu an kumandayla duruyor. Anneciğim neden ağladın? Kirpiklerin ıslandı anneciğim. Neden ağladın anneciğim? Niye böyle yapıyorsun? <laughs> Bu arada bizim hastanemiz Mucize Doktor'un çekildiği hastane. <laughs> Buraya getiriyoruz Mila'yı. Şu an böyle herkes temkinli, maskeler var. Herkeste güzel çalışanlar da vesaire zaten var. Umarım sesim güzel geliyordur. Mila çok şaşkın. İnsanlara bakıyor. Herkes maskeli. Birazdan çok ağlayacak. Uf. Anneciğim. Keşke Mila'ya da maske taksaydık dedik. Aa, saç oldu anneciğim sana. Bu arada Mila'dan çok daha küçük bebekler de görüyorum. Getirmişler, büyük ihtimal aşıları falan var herhalde. Çok küçük bir bebeğe iğne yapıyorlar şu an, duyuyorsunuzdur belki sesini. Uf, çok ağlıyor. Kıyamam. Anneciğim bebek ağlıyor. Çok küçük, sesinden belli ya. Yeni doğan gibi bir şey kesin. Geliyor mu ses bilmiyorum ama çok fena ağlıyor, kıyamam. Arkadaşlar eve geldik. Ee, kıyafetlerimizden arındık. Bir güzel kendimizi dezenfekte ettik. Ee, şimdi doktor neler söyledi sıcağı sıcağına unutmadan onları paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, <laughs> düştün anneciğim. Sizinle paylaşmış mıydım bilmiyorum ama geçen ay Mila'nın kilo alımı ve boyu biraz e, geride kalmıştı. Şöyle az kilo alıp boyu da az uzamıştı. Çok az uzamıştı. Bu ay çok şükür ki geçen ay alacağı boyu da güzelce üzerine katmış ve boy uzaması e, boy uzaması çok iyi ve e, geçen ay böyle yüz gram falan almıştı Mila. E, bu da Mila için azdı ve bu ay dört yüz gram almış. O yüzden böyle bayağı bir e, neşeliyim. Güzel haberler aldık doktordan. Mutluyum oldukça. Ee, onun dışında ne söyledi? Hem diş çıkarttığını söyledim. Hiçbir şekilde müdahale etmeni istemiyorum dedi. İşte bu jeller vesaire hiçbir şekilde dedi. E, parmağını verebilirsin dedi. Açık açık bırak parmağını kemirsin dedi. Ondan sonra dedim işte e, buzluğa koyuyorum diş kaşıyıcısını. Onu yapabilirsin dedi. Onun dışında böyle hani yok işte pırasa ver, yeşil soğan ver vesaire bunlara değinmedi hiçbir şekilde. Ben de sormadım açıkçası. Yani onun dışında ek gıdayı söyledim. İşte her sabah yumurtasın, yumurtanın sarısını veriyorum. İşte avokado ekliyorum mutlaka kahvaltılarına. Ee, işte muhallebi yapıyorum arada vesaire diye söyledim. Dedi ki yapabilirsin dedi. Bu arada pirinç ununa karşı değil arkadaşlar. E, pirinç unu da dedi. Pirinç unu da verebilirsin dedi. Dedim işte yulafını veriyorum. Pirinç unu vermiyordum açıkçası.
Pirinç unu da verebilirsin, sakıncası yok dedi. E, yulaf unu, işte tam buğday unu muhallebi yapıp verebilirsin dedi. Onun dışında üç öğün veriyorum ben Mila'ya. İşte iki ana, pardon dört öğün, aynen. iki ana, iki de ara gibi oluyor. Bir tanesi gece maması olarak veriyorum ya, muhallebi yapıyorum. Süper dedi, böyle devam et dedi. E, yaptığım her şeyi söyledim. Sizinle de zaten paylaşıyorum neler yediriyorum vesaire diye. Doktoruma da anlattım. Çok güzel dedi, böyle devam et dedi. Bu ay e, makarna önerdi. Makarna yiyecek Mila. İlikli kemik suyuna başlıyoruz. Tavuk suyuna başlıyoruz. Ee, sonra ne dedi? Tereyağı dedi. Sizin de aklınızda bulunsun. Ama eğer ki süt alerjisi yoksa bebeğinizin tereyağı verin. Çünkü birçok anne doktora gidemiyor şu anda. O yüzden buradan ayrıntılı bir şekilde bilgi vermek istiyorum ben de. Bu arada Mila sekiz aylık şu anda. Ee, onun dışında ne söyledi? Ee, tereyağı bol dedi. Bir de kaşar peynir ama e, ezine. Ezine miydi? Evet galiba o kaşar peynirlerden yedirmemi söyledi. İşte makarna yaparken makarnanın içerisine at, bol bol kaşar peynir yedir dedi. Ee, kahvaltılarında verebilirsin kaşar peyniri dedi. Onun dışında makarnayı söylemiştim. Balığa geçiyoruz bu ay arkadaşlar. Balık yiyecek. Hamsi, istavrit, levrek bunları yedirebilirsin balık olarak dedi. Kuzu kıym e, kıymaya zaten geçmiştik. Geçen aydan başlamıştık kıymaya. Devam edebilirsin dedi. Bir de başlayabilirsin yavaş yavaş dedi. Onun dışında bir de aslında bir yaşına kadar kesinlikle tuz ve şeker yok demişti bize doktorumuz. Ama bu ay dedi ki çok az olacak şekilde tuza başlayalım dedi. Tuza da böyle ben yine işte dokuzuncu ayına doğru sekizinci ayın sonlarında yavaş yavaş çok az şekilde tuz atmaya başlayacağım yemeklerine. Ee, onun dışında başka ne konuştuk? Dişi söyledim zaten. Ee, gelişimi çok güzelmiş, çok şükür. Ee, çok mutlu oldum gerçekten. Geçen ay böyle biraz az kilo aldığı için biraz moraller bozuktu. Belki size anlatmamışımdır bile. Ee, onun dışında başka bir şey söyledim diye düşünüyorum. Gelirken doktordan e-bebek gördük, açıktı. Ben de girip bir alışveriş yapayım dedim. Fakat o kadar doluydu ki içerisi. Çok şaşırdım yani, kesinlikle mesafemi korudum. Herkesin maskesi falan vardı ama epey bir kalabalıktı. Büyük ihtimalle nöbetçi ebebeklerden birisi olabilir. Neler aldım hemen onları göstereceğim size. Göstermeden önce bir şey daha değinmek istiyorum. Arkadaşlar biz mi evde oturuyoruz yani? Ben mi sadece evde oturuyorum acaba? Dışarıda gayet her şey normal bir şekilde ilerliyor. Yürüyen insanlar, maskesiz insanlar gördüm ve çok şaşırdım. Ee, trafik var. Ciddi anlamda trafik vardı gelirken özellikle eve. Yani bilmiyorum hani biz bu kadar dikkat ederken ama hastanede şunu söyleyebilirim ki hastanede herkes mesafesini koruyor. Maskeliler, e, bebekler zaten pusetlerinde, Mila da pusetindeydi bu arada. Pusetine e, şey yapıp koyup örtüsünü örttüm fakat artık büyüdüğü için pusete <laughs> pek fazla sığmıyor ve çok ağır oluyor. Bir de durmak da istemiyor, bunalıyor, şeyi falan çekiyor. O yüzden kucağıma aldım. Birkaç bebek de kucağındaydı annesinin.
Im, onun dışında sokaklar gayet doluydu ama ben bir çıkınca böyle bir şaşırdım. Hani açıkçası böyle bir yadırgadım, bir garip oldum. Çünkü sanırım hayatımda ilk defa bu kadar fazla dışarıya çıkmıyorumdur. Evet, kesinlikle öyle. Evet, birçoğumuz da öyledir büyük ihtimalle. Neyse şimdi, şimdi Ebebek'ten neler aldım bunlardan bahsetmek istiyorum. Ebebek'in bu ham markasını aslında kullanmak istiyordum bayağıdır. Bunu deneyeceğim şimdi. Bebek makarnası ev yapımı tadındaymış. Ee, içerisindekilerle alakalı bir şey varsa okuyayım. Çünkü orada böyle inceleyemedim açıkçası, bakamadım. Ee, içindekiler tam durum buğday unu, kapya biber püresi, zerdeçal, ısırgan otu, pancar yaprağı püresi, ıspanak, kırmızı pancar, kaya tuzu, yumurta. Hmm, biraz kaya tuzu da varmış içerisinde. Kullananlar var mı aranızda? Tecrübeli annelere ben bir danışayım. Kullananlar varsa memnun musunuz? Eğer ki güzelse zaten Mila da beğenirse ve siz de kullanıp memnun kaldıysanız bundan devam ederiz Mila'ya da. Yani Mila ile aynı ayda olan veya biraz daha küçük olan veya <laughs> büyük olan bebekler ayağınızda, ayaklarında büyük ihtimalle çorap durmuyor. Mila hiçbir şekilde tutmuyor. Direkt tutuyor, çekiyor, çıkartıyor, ağzına götürüyor. O yüzden bunlar böyle çok kullanışlı oluyor. Aa, fiyatını söylemedim ama, e, fatura şeye geliyor. Bunun fiyatını söyleyeyim size. Bu otuz lira, on beşer liraya geliyor şöyle. Gayet uygun oluyor. Bu arada bunları dezenfekte ettim, sildim ama yine tabii ki hemen yıkayacağım bunları. Ee, bir de bana çok Mila'nın saç bantlarını sor-, soruyorsunuz. Bu ince olanları İpek Masali Instagram'dan alıyorum. İpek Masalı'ndan. Ee, bu kalın olanları da Ebebek'ten alıyor. Al, aslında ben almadım daha öncesini. Yanlış her şey söylemeyeyim. Daha önce Tekirdağ'da biliyorsunuz ki Derin'in annesini artık bilmeyenler yoktur herhalde. Benim kuzenim o almıştı Mila'ya. O almıştı Tekirdağ'dan Mila'yı. Ben hiçbir şekilde bulamıyordum bu kalın bantlıları burada. Ama bu sefer Ebebek'te buldum ve çok mutlu oldum. Şöyle üçlü. Bunun da fiyatı yirmi beş doksan. Bulunca hemen aldım. Tam böyle yaz renkleri değil mi? Pembe, turuncu. Şöyle. Bir de ben bunları hep takıyorum. Soruyorsunuz bu kalın olanları da. Dediğim gibi bunlar Ebebek'ten. Ee, diğerine teyzesi hediye etmişti kızıma. Bunları da ben bulunca hemen almak istedim açıkçası. Sonra şu çoraplar aldım. Artık çorapları küçük kalmaya başladı Mila'ya. Şöyle. Bunun da fiyatı on bir doksan dokuzmuş. Bunun fiyatını söyledim mi? yirmi beş doksan üç tanesi. Bu da on bir doksan dokuz. Şöyle üçlü çorap. Çok tatlı değil mi ya? Şu ve şu. Şu ikisi için aldım zaten. Bunun biraz rengi <laughs> fıstık yeşili, pek sevmem ama şu ikisi çok güzel. Bir de şöyle aldım. Bu da yedi doksan dokuzmuş fiyatı. Ee, bir de kendime şöyle granola aldım. Emziren anneler için böyle atıştırmalıklar güzel oluyor. Ara öğündü vesaire falan. O yüzden böyle aldım, deneyeceğim. Umarım güzeldir. Hindistan cevizi ve muz fonksiyonel granola diyor. Bakalım kullanacağım. Sütümde artış vesaire bir şey olursa da mutlaka sizinle paylaşırım. Umarım iyi gelir. Ee, onun dışında son bir şey kaldı.
Şöyle Mila'ya küçük bir tane kitapçık aldım. Bu da on iki elliymiş fiyatı. Ee, şöyle renkler ve şekiller. Bunun böyle hayvanları vardı sanırım. Bakacağım. Eğer ki ilgisini çekerse e, yine alırım. Nasıl bir şey? Böyle süngerimsi şuraları. İçi böyle e, böyle. <laughs> İçi böyle. İşte böyle ben de orada inceledim ama işte böyle şeyler var. Şekiller var. Kelebek varmış. Orada böyle çok da bakmak istemedim. Hemen böyle bir bakıp <laughs> hemen aldım açıkçası. Bu kadar. Ebebek'e girdim. Bunları aldım ebebekten de. Alışverişim de bu kadar. Doktorumuzun söylediklerini de sizlere iletmiş oldum. Zaten sekizinci ay videosunu çektiğimde de yine detaylı bir şekilde bahsederim herhalde. Ama unutmadan böyle taze taze hemen size aktarmak istedim açıkçası. Bu videoyu burada kapatacağım. Ee, Mila'nın banyosu var bu akşam. Hem dışarıya çıktığı için banyo yaptırmak istiyorum açıkçası. Umarım böyle hiçbir şeye dokunmadık, hiçbir şey olmadan <laughs> gelmişizdir evimize de. Daha zaten bir dahaki kontrole kadar dışarıya çıkmayacağız büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimal. Hatta çıkmayız yani bir dahaki kontrole kadar yine dışarıya. Ama bir hastaneye gidip gelmek bile iyi geldi. Biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Ee, ne bileyim kapının önüne çıktık, birazcık hava alıp da arabaya bindim. Sonra giderken camları arada açtım falan, hava aldım. Böyle dışarıya bakmak e, iyi geldi yani birazcık. Buna da şükür diyoruz. Ne yapalım, bugünleri bu şekilde atlatıyoruz. Bir karantina günlüğümüz de böyle geçti arkadaşlar. Dışarıya çıkarak geçti ama zorunlu bir dışarıya çıkmaydı. Sanırım söyleyebileceğim bir şey yok. Ee, ek gıda tariflerine devam edeceğim bu arada. Ee, doktorumun bana verdiklerini de sizinle paylaşacağım. Ee, neler yedirmem gerekiyor bu ay. Bu arada tam sanırım atladım. Balık, balığı söyledim. Söyledim. E, nohuta geç, mercimeğe geç, yeşil mercimeğe geç dedi. E, kuru fasulye yedir bu ay dedi. Kırmızı mercimek çorbası zaten daha önce yapmıştım. Verdim onu. Verdiklerimi de saydım zaten. Ben yine böyle e, yaptıkça Mila'ya olabildiğince paylaşmaya çalışacağım sizinle. Büyük ihtimalle sekiz aylık bir menü hazırlarım. En kısa zamanda onu paylaşmaya çalışırım sizinle. Sizin bebekleriniz kaç aylık? Ona göre bana yazın. Ben ona göre menüler çıkartıp daha sık paylaşmaya çalışayım sizlerle de. Ee, Böyleydi bugünümüzde. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. İnşallah hep beraber böyle çok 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 daha büyük bir aile oluruz burada. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım, büyüklerim, küçüklerim. Ee, Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.